Merhaba arkadaşlar. Merdiven komutunu çalıştıralım. Özellikler penceresi altında kaçıncı kattan başlayıp hangi katta bitmesini istiyorsak belirleyelim. Run komutuyla çizime başlayalım. Merdivenin rıht ve basamak sayılarını göstermekte. Ne kadar rıht ve basamak ihtiyacı olduğunu. Sahanlık oluşturmak için tıklayalım. Sahanlık uzunluğunu belirledikten sonra tıklayıp devam edelim. Çizimi bitirmek için Finish Edit Mode diyelim. Merdivenimizin üç boyutlu görünümüne geçelim. Merdiven özelliklerini belirlemek için merdivenimizi seçelim. Özellikler penceresi altında Edit Type. Size burada rıht yüksekliğini, basamak genişliğini, merdiven genişliğini vermekte. Edit ile isterseniz kendi hesabınızı da yapabilirsiniz. Sizlere merdiven tipleri burada bulunmakta. Family'sini, merdivenin limonluklu olmasını istemiyoruz. Bunun için tek limonluğunu kaldıralım. Diğer limonluğunu da taşıyıcı yapalım. elli santim bir offset değeri verelim. Merdivenimize bakalım. Limonluk ortaya alarak onu bir taşıyıcı olarak belirledik. Diğer limonluğumuzu da kaybettik veya çift limonluklu da taşıyıcı olarak da yapabilirdik. Özelliklerimize devam edelim. Özelliklerine girelim.
Burada sizlere basamak kalınlığını, basamak profilini değiştirebiliriz. Damlalık uzunluğunu belirleyebiliriz. Veya damlalığın görünümü değiştirebiliriz. Biz default olarak devam edelim. Rıhlarımızı istemiyoruz. Burada isterseniz zırhta eğim verebilirsiniz veya eğimi kaldırabiliriz. Biz eğimli olmasını istiyoruz. Rıhlarımızın da olmamasını. Tamam deyip merdivenimize bakalım. İsterseniz korkuluklarımızı da değiştirebiliriz. Farklı bir tipte korkuluğumuzu diğer korkuluğa yansıtmak için match komutunu çalıştıralım. Birinci kat planına geçip merdivenimizi düzenleyelim. Edit ile merdivenimizin oval olmasını istiyoruz. Convert, Edit Sketch, Del ile sınır bölgelerini silerim. Yeni sınır bölgeleri oluşturalım. Arc komutunu çalıştırıp Finish Edit Mode ile tamamlayalım. üç boyutlu görünüme geçelim. Rahatlıkla merdivenlerimizi oluşturabiliriz. Farklı bir familya olarak betonarme olan monolitik bir merdiven oluşturalım. Buradan monolitik merdiveni seçelim. Birinci kat planına geçelim.
Finish Edit Mode ile tamamlayıp üç boyutlu görünüme geçelim. Burada sizlere farklı bir familyada merdiven tipi bulunmakta. Hazır merdiven tipleri de bulunur. Otomatik siz çizebilirsiniz. Değişimlerini yapabilirsiniz. Monolitik merdivenlerde sizlere fazla değişim imkanı sağlamaz ama nanomonolitik merdivenler sizlere daha fazla imkan sağlamakta. Merdiven komutunda sıfırdan Create Sketch komutunu yapımızda biz uygulayacağız. Sınır bölgelerini belirleyip merdivenimizi sıfırdan hiçbir yardım almadan kendi çizimimizle oluşturacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.